Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Ben İbrahim Öztekin. Kaç gündür bu yasakların kalkmasını bekliyorduk. Biraz rahat olalım, artık sağa sola gidebilelim, bir tatil yapabilelim, bir deniz keyfi yapabilelim diye hep bugünleri bekliyorduk. Bu açıklamayı bekliyorduk. Bu yasakların kalkmasını bekliyorduk. Maalesef ve maalesef yineden yasakları yine kaldırmadılar. Bir saat fark koydu, bir saat fark. Eskiden akşam dokuza kadardı, şimdi saat ondan sonra yine yasak var. Bir ay boyunca biz yine bu yasaklarla cebeleşeceğiz. Ne bir yere gidebileceğiz, ne bir tatile gidebileceğiz, ne bir denize gidebileceğiz. Maalesef yani insanlar artık gerçekten ben kendim şahsen çığırımdan artık yavaş yavaş çıkmaya başlıyorum ben. Çünkü bu yasakların artık kalkması lazım. Artık yeter. Yarım seneyi geçmiş bir şekilde hala yasak var. Bak yarım seneye geçti. Biz geçen sene ta Ekim ayından beri yasak konuldu hafta sonlarına ve yasaklar hala kalkmadı bak. Neredeyse bir sene olacak hafta sonu kapalı. Yeter arkadaş artık ya. Sanki hafta içi korona virüs yok. Sadece hafta sonu koronavirüs var, öyle mi? Yemin ederim artık yeter. Arkadaş dedik bir şimdi bir denize gidelim, bir tatile gidelim. Bir akşam bir şey yapamayacağız. Saat ondan sonra. Ondan sonra ya, yani yapan bir şey yapamadığımızda, dışarıda kalamadığımızda ne anlamı kaldı ki bunun? Bir ay boyunca bu çekilir mi ya? Yazı bize zehir etti yani. O baştakiler yazı bize zehir ettiler. Yani artık gerçekten ben bence de insanların artık burasına kadar gelmiştir. Artık patlamak üzeredir. Ki insanlar artık yavaş yavaş, çünkü her zaman yavaş yavaş ilerleme yapılır. İnsanın burasına kadar gelir, burasına kadar gelir, burasına kadar gelir, burasına geldi mi artık insanlar patlar. Ben öyleyim açıkçası. Bakalım bu bir ay boyunca nasıl, e, yani bu yaz ayında nasıl geçineceğiz? Nasıl olacak? Ah, ah ben var ya öyle bir çıldırmışım ki açıkçası. Bu sefer baştakilere çıldırmışım. O baştakiler hani karar verenler var ya, karar verenler. E, onlar da umurunda değil ki, onlar istediği yere gidiyor zaten. İstediği şekilde her yere gidiyor, geziyor, tozuyor. Onlara yasak var mı? Yok. Demek oluyor ki eğer bu ayda da yasağı koymuşsa devlet, tek amacı vardır bence. Devlet henüz par- iyi para kaldırmamıştır demek. Ben o anlama taşıyorum açık ve net. Çünkü O kadar ceza yazıldı ki bu iki sene içerisinde. Yani ben bu iki, iki sene içerisinde devletin zengin olacağını düşündüm. Demek ki demek ki hala zengin olamamış. Belki bu ayda artık biraz zengin olur. Ee, o kadar milleti yani sanmayın. Ee, de hani diyor ya bilmem işte devlet e, bin lira o insana veriyor, bin lira şu insana veriyor. Ee, e, mülk sahiplerine, ondan sonra mekan sahiplerine, bakkal, çakal, market şunları bunlara derken esnaflara hani sözde para yardım yapılıyor ya. Ben esnafım, iki tane şirketim var. Ama hiçbir şekilde bana bir destek verilmedi şimdiye kadar. İki tane şirket var, iki tane yer var, iki yeri idare ediyorum. Ama gel gör ki bana hiçbir şekilde bir yardım ben görmedim açıkçası. Nasıl bir esnafa yardım bu? Yani sanmayın hani esnafa yardım ediyor, insanlara yardım ediyor. Onlar bir veriyorsa beş alıyordur. Çünkü sadece bir insanı bile dışarıda gördüğü zaman üç milyar mı? üç milyar ne kadarsa artık. Kesiyor yani cezayı. E zaten bir kişiye bir milyar verecek, bir kişiden üç milyar alacak. Birini veriyor, üçünü alıyor. Maalesef sanmayın ki bize yardım ediyorlar. Açıkçası ben hiçbir şekilde bir yardımını görmedim. Bana hiçbir kuruş şimdiye kadar bir yardım verilmemiş. Yani e, etmesin abi. Bana bir yardım etmesin. Bana bir zarar da vermesin. Tamam mı? E, benden uzak olsun yeter. Şu yasaklar bilmiyorum artık nasıl idare edeceğiz. Bilmiyorum. Ben gerçekten köpürmüş durumdayım artık. Maalesef arkadaşlar. E, bunu söylemek istedim. Biz dün e, dört gözle açıklamayı bekliyorduk. Sabırsızlıkla bir açıklama bekliyorduk. Diyorduk ki hadi işte artık yasaklar bitti, önümüz açıldı gibi e, bu tür umutlarla doluyduk. Ama maalesef bütün umudumuz suya düştü. Yine hayaller Parisken yine maalesef hayaller çöp oldu diyelim açıkçası. Görüşmek üzere, hoşça kalın.